Hazır mı bakalım kum boyalarımız?
Hazır.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Bugün sizler için ne yapacağız?
Kum boyama yarışması yapacağız annemle birlikte.
Evet, Zeynep'le birlikte kum boyası yapacağız. Şurada gördüğünüz gibi kum boyaları var iki tane. Zeynep tutturdu. Kum boyası yapmak istiyorum, kum boyası yapmak istiyorum.
<laughs>
Tamam dedik, hadi bakalım o zaman challenge yapalım dedik. Hem sen yap hem biz yapalım hem de arkadaşlarımız görsün, eğlensinler değil mi?
Evet. <laughs>
Şimdi yakın çekimi alıp başlayalım mı? Ne yapalım?
Alır tripodu.
Ben hiç yapmadım biliyor musun hayatım boyunca?
Çok güzel bir şey. Bak bunlarla alıyorsun, köşesinden çıkarttırıyorsun. Buradaki renklere göre arkasındaki şeyleri kesip üstüne döktürüyorsun. O kadar.
Şimdi yakın çekimi alıp başlayalım mı?
Tamam, başlayalım.
Hadi başlayalım bakalım.
Ben Yunus yapacağım. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi sakın unutmayın. Bu arada Instagram hesabımızı da takip etmeyi sakın unutmayın. Fenomen TV aynı burada yazdığı gibi.
Büşra ablanızın Instagram hesabını da artık biliyorsunuzdur.
Evet.
Büşra Yorulmaz 1.
Bu sıra yorulmaz bir. Özellikle bizimkini <laughs> biliyorlardır artık. Biz çünkü her videoda neredeyse söylüyoruz arkadaşlar.
Hadi hemen başlayalım. Hemen başlayalım.
Videoda alalım mı?
Acaba hangisi benim olsun?
Bu benim.
Acaba balıklıyı ben mi alsam? Belki ben onu almak istiyorum. Niye kaçırıyorsun balıklıyı? Ha? Hadi hadi al bakayım. Kıyamadım sana, kıyamadım.
<laughs>
Şimdi yakın çekimi alalım.
Tamam.
Ve yapmaya başlayalım.
Videoda alalım mı?
Efendim?
Videoda yakın çekim alalım mı?
Videoda mı alalım yakın çekimi?
Tamam.
Tamam.
Tripodu alalım.
Videoda şöyle gösterelim mi arkadaşlarımıza? Tripodumuz bu arkadaşlar. Şimdi buna takacağız.
Evet.
Ve yakın plana alacağız. Şurada takacağız. Şöyle eğeceğiz biz bunu. Eğdikten sonra
Çevireceğiz.
aynen bu şekilde yanlara geçip yan taraflara çekim yapacağız. Değil mi?
Evet.
Burada da bildiğiniz gibi ışıklarımız var. Işıklar olmadan video güzel çıkmıyor. Burada diğer ışığımız var. Ve karşımızda Zeynep.
<laughs> Hadi tripodu takalım, bir an önce başlayalım.
Tamam. Zeynep dedi ki böyle videodayken tripoda takalım da arkadaşlarımız nasıl yaptığımızı görsünler dedi.
<laughs>
Tamam mı? Şimdi taktım ben tripoda. Ve birazcık eğiyorum. Mesafesi nasıl acaba? Biraz daha mı yaklaştırsak?
Yok, bu kadar iyi. Bir de az yanları açacağız ya. Sen oradan ben buradan.
Öyle mi? Ha, şöyle yüksekliği iyi diyorsun böyle yani. Tamam, yüksekliğini de ayarladık.
Açmaya başlıyorum ben.
Şöyle tekrar bir düzelteyim. Yanlışlık olmasın. Bakalım nasıl. Evet.
Annemde de bende de böyle boyalar var ama arkadaşlar annemdeki mor dökülmüş.
İnanmıyorum.
<laughs> Onu ben fark ettim aldıktan sonra.
Hadi bakalım ikimiz de çıkaralım.
Ben bunu çıkardım. Bu burada dursun. Şimdi kum boyalarımı çıkartayım.
Ben de çıkaracağım herhalde.
Evet, hadi çıkartayım.
Benim morum dökülmüş.
Bu arada arkadaşlar anne buna göre mi yapalım yoksa kendi isteğimize göre mi?
Neyi?
Resmi.
Ben bilmem. Sen nasıl istiyorsan. Herkes istediği gibi yapsın bence.
Tamam, herkes kendi istediği gibi yapsın. Ay çok tatlı, ben bunu pembe yapacağım.
Yani isteyen şekle göre yapsın. İsteyen farklı yapsın.
<coughs>
Evet, benim de kocaman bir uçağım olacak.
Uçak mı o, robot mu?
Robot mu? Uçak robot.
Bilmiyorum. Robot uçak. <laughs>
Robot uçak, uçak robot. Şurada kumlarımızı temizleyelim. Ama annenize sormadan böyle şeyler yapmayın arkadaşlar. Annenizin müsaade ettiği yerlerde yapın. Biz şimdi bunu dikkatlice yapacağız. Masanın üzerinde ve yerlere kesinlikle dökmeyeceğiz.
Biz bunları evet teker teker kestikten sonra size geri dönelim.
Bunları kesmek mi gerekiyor? Ha, dönelim o zaman.
Evet.
Sen bir yandan kes bakalım. Sonra da ben keseyim bunları. Tek tek kesip uçlarını kesip dökeceğiz yani, öyle mi?
Aha.
Tamam bakalım. Bunları kestik arkadaşlar, böyle ayırdık.
İlk yapacağımız renkleri keselim mi?
Bunları mı? Tamam. Ama niye rengi kesiyoruz?
Evet, ben
Önce bunları kaldırmayacak mıyız? Ne yapacağız?
ilk bunu keseceğiz.
Ha, bunların altı yapış.
Sonra kürdanla.
Ha, öyle mi? Bir tane mi kürdan var?
Kürdanla böyle.
Ha, bende de varmış.
Sende de var, orada var. Bunu uçlarına şöyle alacaksan.
Şunları gösterelim. Bakın benim uçağımı şu şekilde renkler kullanabiliyormuşuz. Zeynep'in de balığını, Yunus muydu?
Yunus.
Yunus'unu o şekilde yapabiliyormuşuz. Şöyle dursun bakalım. İstersek biz o renklere bakarız. İstersek de öyle mi?
Ben kendim yapacağım, sen.
Ben de kendim yapayım.
Ah.
Şöyle elimle kaldırmak istiyorum. Nereyi sarı yapsam orası da sarı olsun. Şurası da sarı olacakmış. Burayı da çıkaralım. Evet.
Ben pembe.
Şimdi sarı boyamı dökeceğim. Sarı boyamı dökeceğim ve makası ben kaptım.
Ya.
Şunları kaldırmam gerekirken farklı yerleri kaldırdım. Bu siyah şeyler kalacak mı?
Onlar kalacak.
Ha, öyle mi?
Hı hı.
İyi. Ben siyah çizgilerimi kaldırdım. Galiba. Evet, şimdi oldu. Şimdi buralara da...
Bitti pembe Yunus'un.
Eyvah, Zeynep beni geçecek.
Evet, bakın tatlı oldu mu?
Hı, bence de tatlı oldu.
Turuncum nerede?
Seni geçmem lazım Zeynep.
Ha bu turuncu.
Ama sen bayağı yapmışsın. İnanmıyorum. Uçağımın burnunu da yeşil yapayım.
Sen de bayağı yapmışsın. <laughs> İkimiz de bayağı yapmışız.
Ama...
Evet. Şöyle hemen şuradan buraya ver.
Eyvah, ben yapışkanlı yeri kaldırmışım. İnanmıyorum.
Heh. Şimdi oldu. Sizce kim yenecek?
Bence ben yeneceğim. Sence de sen yeneceksin.
Bence ben yeneceğim.
Bence de ben yeneceğim. <laughs>
Sizce kim yenecek? <laughs>
Sizce de siz yenecek.
Uydu, uyumlu oldu.
Bizce biz kendimiz yeniyoruz. Buraya bu kadar yeter. Buraya da bu. Şuraya biraz daha. Şuraya da biraz daha. Evet, bitiyor.
Benimki de. Arkadaşlar bitmesi gerekiyor. Aa, hayır, ben yenmeliyim.
Bitti.
Ya hayır, olamaz. Ben şuraları görmemiştim. Anlayamamışım. Tamam mı?
Tamam.
Evet arkadaşlar. Karşılaştıralım şimdi. Hangimizin resmi daha güzel oldu sizce? Zeynep'in resmi mi daha güzel oldu? Benim resmim mi daha güzel oldu? Ama Zeynep'in yunus balıkları sanki çok şeker duruyor.
<laughs> Ve seninkiler çok karışmış.
Bana öyle geldi. Biraz karıştırmışım. Zeynep çok temiz çalışmış. Bir de size kamera arkasındaki yerleri göstermek istiyorum. Şimdi tekrar kameramızı sizin gözünüzün önünde tripodumuzdan çıkarıyorum. Kenarıya alıyorum. Ve nasıl çalışmışız onu görmenizi istiyorum. Bakın arkadaşlar nasıl çalışmışız.
Derin oldu.
Ben onu göstermek istiyorum size.
Çok temiz ya, çok çok temiz.
Zeynep şöyle çalışmış. Bütün kumları, artan bütün kumları teker teker ayrı ayrı koymuş.
Teker teker.
O yarışmanın heyecanıyla karıştırmamış. Açtıkları orada. Ama benim buraya bakın. Benim kumlarıma bakın. Kağıtlar, kumlar birbirine karışmış ve renkler de tabii ki birbirine karışmış. Zeynep gayet güzel, temiz çalışmış değil mi arkadaşlar?
Evet.
Yarışmayı kazandığı için de onu ayrıyeten tebrik ediyoruz. Size sormak istediğimiz sadece hangimizin resmi daha güzel olmuş? Zeynep doğal kalkmış haliyle video çektik Zeynep'i. Saçları buralardan uçuşuyor. Bakın.
Ya.
<laughs> Dedik doğal olsun bugün de böyle böyle olsun dedik. Biraz da karıştırdık ve videomuzu bitiriyoruz.
Arkadaşlar buradaki videolarımıza görüşmek üzere. Diğer videolarımıza görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hangimizinki daha güzel olmuş yorumlara yazmayı sakın unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Ay. Bay bay.
Sizleri çok seviyoruz ve yanlarda çıkan videolarda görüşmek üzere diyoruz. Tabii ki ilk önce derslerinizi yapın ve ondan sonra bizi izleyin diyoruz.
Şuralar. Proje ödevimi bugün bitirdim.
Sizleri çok seviyoruz.
Proje ödevimi bugün bitirdim.
Evet, Zeynep proje ödevini bitirdi. Tam kapağını falan yapacağız şimdi Zeynep'le.
Kapağını da yapacağız.
Kapağını falan yaptıktan sonra tekrar size göstereceğiz.
Bitirdim.
Merak edenleriniz vardı çünkü.
Buradaki videolarımıza görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Tekrar hoşçakalın.